Aslan ne yaptın sen?
Sana verdiğim hiçbir sözü tutamadım. Sana dedim ya, seni kendimden bile koruyacağım diye. Artık çok geç artık.
Aslan ne diyorsun sen ya?
Değil. Artık evlendiğin adam yok. Çünkü evlendiğin adam gitti. O adam artık öldü. O adam yok. Lütfen yalvarırım git. Beni terk et. Bak ben yapamıyorum. Bak ben yapamıyorum. Anladın mı? Git.